Olay, Tepecik Mahallesi Cumhuriyet Bulvarı'ndaki bir köfteci dükkanında meydana geldi. Kimliği belirsiz bir şüpheliyle dükkan sahibi Hakan arasında bilinmeyen bir sebepten dolayı tartışma çıktı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesiyle şüpheli, yanında getirdiği pompalı tüfeği çıkartarak Hakan'a ateş etti. Sol bacağından vurulan Hakan kanlar içinde yere yığılırken, saldırgan olay yerinden kaçtı. Çevredeki vatandaşlar Hakan'ın yardımına koşarken, acil çağrı merkezine ihbarda bulundu. Ambulans gelene kadar bir sandalyeye oturtulan Hakan, sağlık ekiplerince ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Olay yeri inceleme ekipleri dükkanda ve caddede incelemelerde bulundu. Polis kaçan şüpheliyi yakalamak için çalışma başlattı.
Hemen yanında.